Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde İlksöz Yayınları matematik kitabımızın 7. ünitesi köklü sayıların 17. testini işleyeceğiz ve bu test aynı zamanda konu anlatımın son testi arkadaşlar. Bu testimizde köklü ifade içeren denklemlerle alakalı bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Önce ufak bir bilgilendirme yapayım arkadaşlar. Köklü ifade tek başına olması gerekiyor. Bir denklemde köklü ifade varsa tek başına olması lazım ki bu köklü ifadenin içindeki x'i ortaya nasıl çıkartacaksın? X'in kendisini bilmediği için dışarı çıkartamıyorsun. Diğer yöntem iki tarafında karesini almaktır arkadaşlar. Bu durumda şu kare karekökü götürür. Dışarıya x diye çıkar. 2'nin karesi 4 dersin arkadaşlar. Bunun kuralı bu. Yani köklü ifade tek başına bırakılması gerekir. Eğer köklü ifade tek başına iken sağında yine x'li ifade varsa, dördüncü örnekten bahsediyorum arkadaşlar. Dördüncü örnekteki gibi eğer köklü ifadenin sağ tarafında yine x ifade varsa kare aldığımız zaman elde ettiğimiz x değerlerinin denklemi sağlayıp sağlamadığını kontrol etmelisiniz. Burada gerek yok ama burada köklü ifade varken bir tane daha x ifade varsa muhakkak kontrol edin arkadaşlar. Çünkü bazen yalancı kök dediğimiz kökler ortaya çıkıyor ve bu denklemi sağlamıyor arkadaşlar. Evet, birinci örneğimiz kolay bir örnek arkadaşlar. İki tarafında köklü ifade tek başına, iki tarafında karesini alırsak şu kare şu kare kökü götürüyor. Dışarıya 2x artı 1 diye çıkar. 5'in de karesi 25 diyorsun. Bildiğimiz denklem çözümüne geldik arkadaşlar. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 2x solda kalsın. 1'i sağ tarafa attım. Eksi 1 diye. 25 daha 24 oldu. 2 çarpanını yok etmek için 2'ye böldüm. Bu durumda x eşittir 24'ün 2'ye bölümü 12'dir. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Evet, ikinci örnekte devam ediyorum. X gerçel sayısı için denklem verilmiş. X kaçtır diye soruluyor. Köklü ifade var. Burada köklü ifade var. Bu durumda iki tarafında karesini alırsak arkadaşlar bu kök kare karekökü götürür. Yani x artı 2 paya kök x artı 1 de aynen payda yazılır arkadaşlar. Eşittir. Şu gördüğünüz 2 arkadaşlar şöyle yazılırsa şu şekilde ki yazabiliyorum. Bu durumda arkadaşlar 2'ye böldüm x üzeri 1, 2'ye böldüm 2 oldu. Eşittirin sağ tarafına karekök x yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi burada içler dışarı çarpımı yapalım gençler. İçler dışarı çarpımı. Şu x artı 2 ile 1'i çarparsak x artı 2 olur. X artı 2 ile kök x çarpı kök x x diyorsun. Kök x çarpı 1 artı kök x diyorsun gençler.
Evet, şu anda eşitliğin iki tarafında da x'i ifadeler var. Ama dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Sağdaki artı x soldaki artı x'i götürür. Sağ tarafta kök x kaldı. Sol tarafta 2 kaldı. Bu durumda köklü ifade tek başına ve sağ tarafta karesini aldım. Karesini aldım. Tık tık gitti. X eşittir 2'nin karesinden 4 diyorsun. Cevap B seçeneği olacak arkadaşlar. Üçüncü örnek. Üçüncü örnek yine üslü köklü ifadeler tek başına. Kare alırsak şu şekilde arkadaşlar A bölü B gibi bir ifadenin böyle parantez karesi alınacaksa A'nın karesi bölü B'nin karesi yazılır. O zaman buraya bir kare yazdım. Buraya bir kare yazdım. Bunun karesi kökten çıkar 6 artı 2x diye yazılır. Bu ifade yine kökten çıkar x artı 2 diye yazılır. 2'nin karesi 4 bölü 1 diye yazıyorum arkadaşlar. Şimdi içler dışarı çarpımı yapacağız. Şu x'ini çarparken 4 ile hem şunu hem şunu çarpıyorum. 4x artı 8. 1 ile bunları çarparsak 6 artı 2x oldu. Bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa diyeceğimize göre 4x solda kalsın. Artı 2x'i sol tarafa attım. 2x diye geçti. Eksi 2x diye geçti. 8 sağ tarafa eksi 8 diye geçer. Artı 6. İyicene küçüldü arkadaşlar sorumuz. 4x'ten 2x çıktı. 2x kaldı. Eksi 8 altta eksi 2. İki tarafı da 2'ye bölersek gençler, 2'ye bölersek bu durumda 2'ler sadeleşti. X eşittir eksi 1 çıkar. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Bu ikinci ve üçüncü sorularda, hatta birinci soruda kontrol etmeye gerek yok. Bizim ne zaman kontrol edecektik arkadaşlar? Sağ tarafta da x'li ifade varsa, yani buradaki gibi arkadaşlar sağ tarafta değil ama şimdi biraz sonra sağ tarafa atmak zorundayız. Çünkü köklü ifade sorularında, denklem çözme sorularında köklü ifadenin tek başına olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, köklü ifadeyi önce sağ tarafa atalım. X artı 2 eşittir. Eksi x ve eksi 2'yi sağ tarafa attım. Artı x artı 2 oldu arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar dikkatini çekiyorum. Parantez kare alacağız ama şu kare alma işleminde sıkıntı yaşayan öğrenciler olabilir. O yüzden bir hatırlatma yapalım arkadaşlar önce. A artı B gibi bir ifadenin parantez karesi şöyle alınıyor. Birincinin karesi dediğimiz A'nın karesi artı çarpımları A ile B'nin çarpımlarının iki katı diye yazıyorsun. Artı ikincinin karesi B'nin karesi yazıyorsunuz. O zaman bu durumda arkadaşlar x'in karesi, birincinin karesi x kare, 2 ile x'in çarpımının tekrar iki katı, ister sağa yaz ister sola yaz, araya artı yazıyorsun artı olduğu için 2'nin karesi 4 arkadaşlar. Burası eksi olsaydı, şurası eksi olsaydı buraya eksi yazıyorsun. Artı varsa artı yazıyorsunuz. Artı olduğu için burası artı oldu. Toparlayalım. X kare şurası 2 2 çarparsak artı 4x oldu. Artı 4. Bu karede karekökü götürünce sol tarafta x artı 2 kaldı arkadaşlar.
Şimdi ikinci derece bir denkleme dönüşü arkadaşlar bu. Bu ifadeyi çözmek için çarpanlara ayırmayı bilmemiz gerekiyor tabii ki. X kare sağda kalsın yine arkadaşlar. X'i sağ tarafa attım. Artı x eksi x diye geçti. 4x de burada var. Etti 3x arkadaşlar. Artı 2 sağ tarafa geçince eksi 2 diye geçti. 4 daha artı 2 oldu. Eşittir 0. Gençler bu denklemin çözümü için ikinci derece denklem, daha doğrusu çarpanlara ayırmayı bilmemiz gerekiyor. Bunları iki çarpan olarak yazacağız. 8. sınıfta gördük arkadaşlar. Hatırlamaya çalışalım. X karenin katsayısı 1 olduğu zaman 2 sabitinden, yani şuradaki 2 sabitinden yararlanarak çarpanları ayıracaksınız. 2'nin çarpanları zaten 2 ve 1'dir. 2 kere 1 2 olup bu ikisinin toplamı şuradaki 3'ü vermesi gerekiyor. Peki bu durumda ne yapacaksın arkadaşlar? Bu durumda şu şekilde yazılacak. Artı 2 ve artı 1 şöyle yazıyorsunuz. X artı 2 çarpı x artı 1 şeklinde iki tane birinci dereceye indiriyorsunuz. Her çarpan sıfıra eşitlenecek. Arkadaşlar A ile B'nin çarpımı sıfırsa A da 0 olabilir. B de 0 olabilir. Bu durumda iki sayı çarpılıyor. A bu, B bu. X artı 2'yi sıfıra eşitlersek arkadaşlar, x artı 2'yi sıfıra eşitlersek x buradan eksi 2 yapar. X artı 1'i sıfıra eşitlersek x buradan eksi 1 yapar. Fakat hemen arkadaşlar eksi 2 ve eksi 1 şıkkını zıplamayalım. Şurada görüyorsun eksi 1 ve eksi 2. Bunlar denklemi sağlamak zorunda arkadaşlar. Şimdi eksi 2 bir yazalım kafadan. Eksi 2 artı 2 daha kaç yaptı? 0 yaptı arkadaşlar. Şuraya 0 yazdım. Eksi 2'yi şuraya yazarsanız şundan dolayı artı 2 olur. Artı 2 eksi 2 götürür. O da 0 oldu arkadaşlar. 0 artı 0 eşittir 0'ı verdi mi? Verdi. Demek ki eksi 2 bu denklemi sağlıyor arkadaşlar. Gelelim eksi 1'e. Eksi 1 yazarsak eksi 1 artı 2 daha 1 yapar arkadaşlar. Karekökü 1 diyorsun. Eksi 1 yazarsak şuraya. Eksi 1 yazarsak şundan dolayı artı 1 olur. Şurası artı 1 olur. Hadi onu da yazalım. Bir de eksi 2'miz var arkadaşlar. Artı 1 artı 1 2. 2 çıktı. 0 verdi mi? Verdi. Yani her ikisi de eşitliği sağladığı için arkadaşlar bunun cevabı D seçeneği olacak. Evet, 5. örnek. Aynı tarz soru gibi duruyor şu anda. Köklü ifade tek başına ama bir tane daha köklü ifade var. İki tane köklü ifade varsa birisinin solda birisinin sağda olmasını tercih ediyoruz arkadaşlar genelde. Burası biraz daha karışık olduğu için bunun tek başına kalmasına fayda var. Şimdi iki tarafın şöyle parantez karesini alacaksın arkadaşlar. Bu şekilde yine şu kare şu kare kökü götürünce içerideki ifadeyi aynen dışarı yazıyorsun. 6 kök n artı 11 diye tutuyorum arkadaşlar. Eşittir. Yine birincinin karesi dediğimiz bu köklü ifadenin karesi n yapar.
3 ile kök n'in birinci ile ikincinin çarpımının iki katı diyorsun. Burası artı olunca artı yapıştırmayı unutmayın. Artı ikincinin karesi 3'ün karesi 9 diyorsun. Evet. Ufak bir toparlama yapacağız arkadaşlar. N burada kalsın. Şurası 6 kök n. Görüyorsun. 6 kök n artı 6 kök n. Burada da bir aynısından var. O zaman arkadaşlar şu 6 kök n 6 kök n'imiz 6 kök n'imizi götürdü. Ve sağdaki 9'da bu 11'in yanına atarsak eksi 9 diye geçer. 11 daha 2 oldu. Pat diye çıktı arkadaşlar. N kaçmış? 2'miş diyorsunuz. Evet. 5. sorunun cevabı bol arkadaşlar. 6. soru. 2 bölü kök x. Önceki dersimizde paydasında köklü ifade olunca aynısıyla çarpmıştık. Yani kök x'i kök x'le çarparak paydayı rasyonel yapmıştık ama burada şimdi dursun. Şurada 25 sayısı hemen gözüme çarptı. O dışarıya zaten dışarı 5 diye çıkıyor arkadaşlar. Şu 25 sayısı 5 diye çıkarken içerideki x içeride kaldı. Eşittir 1 bölü 2. Şu 5'ler sadeleşince burada 2 bölü kök x kaldı. Artı yukarıda 1 bölü kök x kalmıştır. Bu durumda arkadaşlar soru biraz daha küçüldü. Paydalar aynı olduğu için 2 buradan 1 buradan 3 bölü kök x diyorum. Eşittir 1 bölü 2'ye. Şimdi içler dışlar çarpımından şu ikisinin çarpımı, bunu eşitlikle çarpmıyorum. Yani kök x'te hem payını hem paydasını çarpmıyorum. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Şu ikisinden kök x geliyor. Şu ikisinden 6 geliyor. Tam da istediğimiz gibi arkadaşlar bu durum. Bunun karesi alınca, bunun da karesini alınca şu kare karekökü götürünce x eşittir 6'nın karesi 36 diyorum. Cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, sayfa 244'ün 7. sorusu arkadaşlar. Evet. Yine köklü ifade iki parçadan oluşuyor paydası. Kök x eksi kök x eksi 2 ile hem paydasını hem payını çarpmayacağız. Dikkat edin, zaten bunu eksisi olan burada var zaten. O zaman buraya 1 yazalım. Şöyle içler dışarı çarpımı yapalım. Kök x artı 2 çarpı kök x eksi 2'yi tuttum. Eşittir. 4 kere 1 4 diyorsun. Şu ikisi arkadaşlar a artı b ile a eksi b'nin çarpımı. Neydi arkadaşlar o a artı b ile a eksi b'nin çarpımı? A'nın karesinden b'nin karesini çıkartıyoruz. Arada eksi yapıştırıyorduk. A dediğimiz kök x'tir. Karesi x olur. B dediğimiz 2'dir. Karesi 4 olur. Araya eksi yapıştırdık. Eşittir 4 diyorum. X eşittir 4'ü sağ tarafa attığımız için artı 4 değişti. 4 de burada var. 8 diyorsun. Cevabımız arkadaşlar E seçeneği olacak. Kontrol edecek miyiz hocam burada? Yok, kontrol etmiyoruz çünkü kare almadık arkadaşlar. Zaten her karede de kontrol etmiyorduk. Dikkat ederseniz 4. soruda anlattığımız gibi arkadaşlar.
8. soru. Yine iki tane köklü ifade var. Birini sağda birini solda tutmayacağım bu sefer. Çünkü arkadaşlar 36 sayısı ortak çarpandır. 36 parantezini alırsanız 36'ları parantezin dışına alırsak şuradaki n ile artı 1 var şurada arkadaşlar. Artı 1 yazınca artı kök n artı 1 eşittir 14. 36 çarpanı dışarıya 6 diye çıktığından dolayı 6 tane kök n artı 1 var. Bir tane kök n artı 1 var. Yani bu ikisi aynı tarz olduğu için artık toplayabiliyoruz. O yüzden ben bunu sağ tarafa atıp kare almadım arkadaşlar. Bu işlem daha kolay. 6 tane var. Bir tane de burada var. Etti 7 tane kök n artı 1 eşittir 14. Şu anda kare almam lazım ama iki tarafta da 7'nin katları var. 7 ile sadeleştirelim. Biraz daha küçültelim arkadaşlar. Eşitliğin sol tarafında n artı 1 kaldı. Kök içinde 14'ün 7 bölümü 2'dir. Şimdi gençler kare alıyorum. Kare alınca şu kare şunu götürünce dışarı n artı 1 de çıktı. 2'nin karesi 4'tür. Bu durumda arkadaşlar 1'i sağ tarafa atarsak eşittir 3 oldu. Evet, burada n eşittir 3'tür. Burada yine kare aldığımızdan dolayı kontrol etmemiz lazım ama gerek yok bunda. Çünkü köklü ifade eşittir 14 sayısında sağ tarafta n'li ifade olmadığı için kare kontrol etmeye gerek yok. İçi rahat olmayan arkadaşlar ne yapabilir? N yerine 3 yazarak şurada da yazabilirsin aslında. Çünkü buradan itibaren kare aldık arkadaşlar. N yerine 3 yazınca 3 1 daha 4'tür. 4'ün karekökü 2 diye çıkar. Çarpı 7 14'ü verdi diyebilirsin arkadaşlar. İsteyen burada yazıp yazabilir. Şu anda cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. 9. soru. X'in alacağı değerlerden hangisi aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Demek ki X'in alacağı bir sürü değer var. Bunlardan birkaç tanesi yazılmış. 4 tanesi sağlayacak, bir tanesi sağlamayacakmış. O zaman arkadaşlar burada yakın değerleri yazmamız gerekiyor. Bir görelim arkadaşlar, yakın değer yazacak mıyız, yazmayacak mıyız? X'i ifadeyi önce tek başına bırakmamız gerekir. Kök 2 solda tek başına. Eksi 2 sol tarafa attım. Artı 2 de geçti. Küçük eşit 2x. Aynı hamleyi sağ tarafı yapıyorum. Aynı zamanda bu kök 8'de 4 çarpı 2'den dolayı 4 dışarı 2 diye çıkarken 2 içeride kalsın. Yani kök 8'i böyle yazdım. Eksi 2 de sağ tarafa atınca artı 2 diye geçti. Şu x'i tek başına bırakmak için 2'ye bölüyorum. 2'ye bölüyorum hepsini arkadaşlar. Tık tık sadeleşti. Evet gençler, bundan sonra işimiz değer vermeye geldi arkadaşlar. Kök 2'nin yaklaşık değerinin 1,4 olduğunu söylemiştik. 1,4 artı 2 daha 3,4 yaptı arkadaşlar. 3,4 sayısının yarısı.
3,4'ün yarısı kaçtır arkadaşlar? Evet, 1,7 diyebilirsiniz. Şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. 2'ye bölersiniz. 3'ün zaten 2'ye bölümü 1,5'tur dersin. 1,5'tur. 0,4 ile beraber 0,4'ün de yarısı 0,2'dir ama tam göremeyenler için ufak bir değerlendirme yaparsak 3 bölü 2 1,5'tur. Şuradan da böyle 0 küsürler yese 1,6, 1,7 gibi bir şey diyebilirsiniz. Ama şıklarda da dikkat ederseniz hep onda sayı olduğu için net bir cevap bulmaya çalışalım arkadaşlar. 3,4'ü aldım. 2'ye bölüyorum. Şu virgülü kaldırırsak buraya bir 0 atıyorsun. 34'te 20 bir kere var. Çıkartsak 14 oldu. Buraya bir 0 atarsak 140'ta buraya 0 atınca virgül atmamız gerekir. 140'ta 20 7 kere var diyorsun. Demek ki şu gördüğün ifadenin yaklaşık değeri 1,7'ymiş diyoruz arkadaşlar. Küçük eşit x diyorum. Küçük eşit geldik buraya. İsterseniz iki çarpanları var burada arkadaşlar. İki çarpanlarını dikkate alırsak şu ikileri sadeleştirmiş oluruz. O zaman iki parantezinde şuradan kök 2 gelecek. Artı buradan 1 geliyor. Şu ikiler sadeleşince eşitliğin sağ tarafında kök 2 artı 1 var. Kök 2 1,4'tü. Bir daha 2,4 oldu. Demek ki x sayısı 1,7 ile 2,4 arasında olabilir. 1,8, 1,9, 2 ve 2,3 sayıları x olabilir. E şıkkı yani 4 olamaz. Hatta x 3 bile olamıyor ki kocaman bir sayı yazılmış orada. Evet, cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. 10. soruda devam edelim arkadaşlar. Biraz karışık bir soru gibi duruyor. Evet. Pay payda köklü ifadeler var. Aynı anda şöyle kare alırsak şunu da karesini almamız gerekir. A bölü B'nin karesi nasıl alınıyordu arkadaşlar hatırlayalım. A bölü B'nin karesi A'nın karesi bölü B'nin karesi yazılıyordu. A kare bölü B kare şeklinde. Bu durumda A dediğimiz şu ifade şu kare şunu götürünce x artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 12 diye kökten kurtuluyor. Bölü B dediğimiz şu ifadenin de karesi alınacağından dolayı o da gidecek. X eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 haline geldi. Eşitliğin sağ tarafında arkadaşlar köklü ifadenin karesi alınırken çarpım durumda olduğu için aynı A çarpı B'nin karesini alır gibi A'nın karesi çarpı B'nin karesi şeklinde alacaksınız. O zaman 2 kök 2'nin A'sı 2, B'si kök 2, 2'nin karesi 2 diyorsun. Pardon özür 4. Kök 2'nin karesini 2 diyorsun. 4 kere 2 8. Eşitliğin sağ tarafında ne varmış? 8 varmış diyor arkadaşlar. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapacağız arkadaşlar. Tabii ki biraz karışık gibi dikkat ederseniz. Şurasını isterseniz toparlayabilirsiniz. Şurasını şöyle bir yuvarlak içine alayım ben isterseniz. Biraz küçültmeye çalışalım. Onu da şurada yapmaya çalışıyorum. 1 bölü 4 artı 1 bölü 12. 3 ile payda işlersem 3 kere 1 3 artı 1 daha 4 bölü 12.
4 bölü 12'nin de sadeleşmiş hali 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3 derseniz 1 bölü 3 oldu. Şurası 1 bölü 3'müş arkadaşlar. Aynı hamleyi şuraya yapalım. Aynı hamleyi. Eksi 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2. Onu da şuraya yapayım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama biraz yer darlığından dolayı. Eksi 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 3 diye yazdım. Şuraya 3. Şuraya 2 yazarsam şuradan eksi 3 geliyor. Şuradan eksi 2 geliyor. Eksi 3, eksi 2, eksi 5 bölü 3 kere 2 6. Eksi 5 bölü 6 yapıştırdım. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağız. Şu 8'de x'i çarparsam şu şekilde 8x olur. 8'de bu eksi 5 bölü 6'yı çarparsam 8 kere 5 eksi 40 bölü 6. Eksi 40 bölü 6 biraz sonra sadeleşecek arkadaşlar. Şunu şununla şu ikisini çarptım. Eşittir diyorum. 1 ile zaten bunları çarpacağımıza göre aynen yazacaksınız. X artı 1 bölü 3 diyorsun. Biraz soru rahatladı arkadaşlar. Biraz rahatladı. 8x solda kalsın. Artı x'i sol tarafa eksi x diye attım. 1 bölü 3 de sağda kalsın. 40 bölü 6 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 3. Yani burası 20 bölü 3'tür. Sağ tarafa attım. Artı 20 bölü 3 oldu. Eşitliğin sol tarafında arkadaşlar 7x kaldı. Sağ tarafında 21 bölü 3'ten 7 oldu. Arkadaşlar iki tarafı da 7 bölersek tık tık sadeleşince tık tık sadeleşince x eşittir 1 çıktı. Burada kontrol edecek miyiz? Burada gerek yok arkadaşlar. Çünkü sağ tarafta x'i ifade olmadığı zaman çok gerek yok arkadaşlar bunlara. İçi rahat olsun diyenler, rahat olmasını isteyenler 1 yazabilir ama burada 1 yazmak da çok da bir avantaj sağlamayacak size. Biraz zaten karışık dikkat ederseniz. X eşittir 1. Zaten şıklarda 1 varsa cevabı da yok demiyorsa, bir küme gibi boş küme falan demiyorsa eğer bir rahatça işaretleyebilirsiniz. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. 11. sorumuz. Evet, üslü ifade var, köklü ifade var. Şu ikisi aynı arkadaşlar. O zaman ben ne yapayım? Bunu bu tarafa atayım o zaman. 3 üzeri kök 2x. Eksi olduğu için bunu bu tarafa attım. 3 üzeri kök 2x eşittir 18'e. Bir tane, bir tane burada var. 2 tane. 2 tane 3 üzeri kök 2x diyorum. Eşittir 18'e. Şu 2'den kurtulabiliyorum arkadaşlar. 2'ye bölersek bölü 2 bölü 2 dersek tık tık sadeleşince eşitliğin sağ tarafında 9 kaldı. Yani 3'ün karesi kaldı arkadaşlar. Sol tarafta bu kaldı. 3 üzeri kök 2x, 3 üzeri 2. Bu durumda kök 2x'i kuvveti kuvvete eşitlersek 2 eşit diyorsun. İki tarafında karesini alırsak arkadaşlar şu şekilde kare alırsak şu kare karekökü götürdü. 2x kök dışına çıktı. 2'nin karesi 4 arkadaşlar. 2'ye bölersem 2'ye bölersem tık tık sadeleşince 4 bölü 2'dir. Evet, cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar.
Evet, testimizin son sorusu köklü ifadelerinde konu anlatımının son sorusu arkadaşlar. Yine köklü ifade tek başına, iki tarafında karesini alırsak tık tık sadeleşir. Kökün içindeki şu ifade dışarıya 2 kök a eksi 12 diye çıkar arkadaşlar. Eşittir 4 oldu. Bu durumda bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa dersek 2 kök a solda kalsın. 12 artı 12 diye geçti. 4 de burada var. Etti 16. Kare alacağız ama önce şu 2'yi sadeleştirelim. Çünkü 16 ile 2 sadeleşiyor. Tık tık sadeleşince kök a eşittir 16 bölü 2 8'dir. Şimdi kare alıyorum. Karelerde birbirini götürürse, karede karekökü götürürse a eşittir 8'in karesinden 64 yapar arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olacak. Gençler dersim burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.